Efendim, gözaltına alınmış, bir açıklamanız olacak mı?
28 Şubat soruşturması kapsamında 9 asker daha tutuklandı. Tutuklananlar arasında eski Jandarma Genel Komutanı Emekli Orgeneral Fevzi Türkeri de bulunuyor. Çarşamba günü 4 ilde düzenlenen operasyonlarda 7'si muvazzaf 12 asker gözaltına alındı. Gözaltındakiler dün sabah saatlerinde Ankara Adliyesi'ne götürüldü. Savcılık sorgusunun ardından 11 asker tutuklanmaları talebiyle mahkemeye sevk edildi. Emekli Yüzbaşı Tanju Sirmen ise serbest bırakıldı. Ankara Nöbetçi 11. Ağır Ceza Mahkemesi askerlerle ilgili kararını saatler 23.30'u gösterdiğinde verdi. Eski Jandarma Genel Komutanı Emekli Orgeneral Fevzi Türkeri, Emekli Korgeneral Yıldırım Türker'le Seferberlik Tetkik Kurulu Başkanı Tuğgeneral Lokman Ekinci'nin de aralarında bulunduğu 9 asker tutuklandı. Emekli Albay Mehmet Aygüner ve Emekli Astsubay Şeref Kavalalı mahkemece serbest bırakıldı. Emekli Orgeneral Fevzi Türkeri ile Emekli Korgeneral Yıldırım Türker, Sincan F tipi kapalı cezaevine, muvazzaf askerlerse Mamak Askeri Cezaevine gönderildi. Hakkında gözaltı kararı bulunan Emekli Albay Hakan Pelit'e ise henüz ulaşılamadı. Soruşturma kapsamındaki ilk iki dalgada Emekli Orgeneral Çevik Bir de dahil 26 asker tutuklanmıştı. Son tutuklamalarla soruşturmadaki tutuklu asker sayısı 35'e çıktı.